Tekkeköy İlk-Ortaokulu'nun bahçesi Belediye Başkanı Hasan Togar'ın talimatıyla sıcak asfaltla kaplandı. Öğrencilere daha önce verdiği sözü yerine getiren Başkan Togar, eğitimin yatırımlarına öncelik tanıdıklarını ifade ederek, eğitim her zaman önceliğimizdir prensibiyle hareket ederek ilçe sınırlarımızdaki tüm okullarımıza, eğitim yuvalarımıza elimizden gelen yardımı yapmaya devam ediyoruz. 2 yıl içerisinde eğitime 2 milyon liraya yakın yatırım yaparak eğitime en büyük katkıyı sağlayan belediye olduk diye konuştu. İlçe toplamında okul bahçelerine 36 bin metrekare sıcak asfalt döktüklerini belirten Başkan Togar, okul bahçelerinin peyzajı parke ve beton yapılanmasının dışında sıcak asfaltla kaplayarak öğrencilerimizin teneffüslerde ve dinlenme saatlerinde okul bahçelerini daha aktif kullanılır hale getirmeye devam ediyoruz. Bunların dışında okulların boyanması, tadilatı, ek bina yapımı, bahçe düzeni, istinat duvarı yapımı, yemekhane yapımı gibi birçok çalışmayı gerçekleştirdik. Yeni eğitim yardımlarımızı da her eğitim öğretim yılı başında yaptığımız gibi yapmaya da aralıksız yapmaya devam edeceğiz. Eğitime yapılan yatırımlar geleceğimize bir ışık olacaktır dedi.